Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray'ın kanat oyuncusu Barış Alper Yılmaz, milli takım kampında açıklamalarda bulundu. TRT Spor'a röportaj veren 24 yaşındaki yıldız futbolcu, transfer konusuna değindi. Barış Alper ayrıca Fenerbahçe'nin sağ beki Osayi Samuel ile ilgili sorulan bir soruya da çarpıcı bir şekilde yanıt verdi. Euro 2024 için heyecanlı olduğunu vurgulayan yıldız futbolcu, daha kadro belli olmadı, İnşallah biz de seçiliriz. İlk Avrupa Şampiyonası deneyimim olacak inşallah. Gece yatmadan kafamda maçı oynuyorum devamlı, dedi. Geçen sezon çok istikrarlı bir performans sergilemesinin hatırlatılması üzerine ise Barış Alper, 62 maç. Hayatımda ilk defa bu kadar maça çıktım. Hepsi Okan Hoca'nın sayesinde, ona teşekkür ediyorum. Fiziğime iyi bakıyorum, bende çember diye bir olay var. O çemberin içinde sadece ailem, iş arkadaşlarım, yakın hissettiğim insanlar var. Onlarla vakit geçiriyorum, kafam dağılıyor, bana çok iyi geliyor. Sezon içinde çok fazla dışarı çıkmıyorum, evin içindeyim. Kendime oluşturduğum bir konfor alanım var. Genelde bilgisayar oyunları oynuyorum. Zaten hep antrenman ve maç oluyor, rahatlamak gerekiyor, dedi. Geçtiğimiz sezon birçok farklı mevkide oynatıldığının hatırlatılması üzerine Barış Alper, mevki ayırmıyorum, hocam nerede görev verirse oynamaya çalışıyorum. Hele milli formada hiç ayırmıyorum. Nerede görev verilirse katkı vermeye çalışıyorum. Stoper oyna, denirse de oynamaya çalışırım, sözlerini sarf etti. Adı sık sık Avrupa'nın çeşitli kulüpleriyle anılan Galatasaray'ın yıldızı, transfer sorusu üzerine ise, transfer işlerine hiç bakmıyorum. Ben işime odaklıyım, menajerim ilgileniyor o konularla. Bizim işimiz bu, olursa zaten gereken yapılacaktır. Tabii ki benim de hayallerim var. Ben de bir Türk olarak ülkemi yurt dışında temsil etmek istiyorum, dedi. Fenerbahçe ile oynanan derbi mücadelesinde Barış Alper ile Osayi Samuel'in ikili mücadeleleri çok konuşulmuştu. Bir pozisyonda Barış Alper, rakibiyle gülüşmüş ve bu görüntü sosyal medyada viral olmuştu. Galatasaray'ın yıldızı o anları şu sözlerle anlattı. Osayi ile taraftarlar bizi rekabete sokuyor. O da çok güçlü gerçekten. Onunla değişik bir enerjimiz var. O pozisyonda o gülünce ben de kendimi tutamadım, gülmeye başladım. Oyun stilinin Kylian Mbappe'ye benzetildiğini vurgulayan Barış Alper Yılmaz, sözlerini şöyle tamamladı. Genelde beni Mbappe'ye benzetiyorlar. Yüzümün yarısını onunla birleştiriyorlar falan. Benim örnek aldığım en büyük isim Cristiano Ronaldo. O tünelde o bakışmalar nasıl olacak çok merak ediyorum. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.